Heh, Çiçek gel gel içeri.
Günaydın patron. Geç kalmadım değil mi?
Yok tam zamanında. Görevimiz Armağan projesine hoş geldiniz.
Armağan Bey'in muhteşem değişimi de olabilir aslında.
İsim konusunu bir düşünelim bence. Armağan.
Cücü?
Ulan senin çavuş yine mi selamı duruyor?
Ne çavuşu be? Ne oluyor? İmaj değişikliği için çağırmadınız mı beni?
Erkek muhabbeti Çiçek, boş ver sen.
Çiçek, ne oluyor sabah sabah? Cücü hayırdır?
Hadi kalk kalk, çok işimiz var.
Ne acelem var Cücü, daha karga bokunu yemedi.
Oğlum sen köyde horozlar öttüğünde uyanmıyor muydun? Çoban değil miydin lan sen?
Ya çobanım diye niye beni hor görüyor? Ya çobanlar uyuyamaz mı? Çobanlık da bir meslek.
E madem bu kadar bağlısın mesleğine, ne diye kalktın geldin lan buralara?
Üniversiteyi kazandım ya Cücü, biliyorsun.
Entelektüel çoban olacağım diyorsun. Anladım. Bak Armağan, bu saatten sonra kaybedecek bir dakikamız bile yok. Daha seni işi halledeceğiz.
Ta- tamam kalkarım da. Ya Çiçek gözünü kapatsın.
O niye lan?
Ya dedem hep derdi ki bir erkeği yattığı yerde gören tek kadın karısı değilse o erkeğin işi rast gitmezmiş.
O ne demek ya öyle?
Ya dedem diyorsa vardır bir bildiği. Ya ben dedemin laflarını çok sorgulamıyorum. Sadece uyguluyorum.
Ya Çiçek, bunda bir dede var. Her boka bir lafı var. Gerçi anlamadığın için yanlış uyguluyorsun ama. Deden onu o manada söylememiş de şimdi sana bunu uzun uzun anlatamayacağım hiç. Oğlum hadi diyorum kalk lan, çok işimiz var.
Ayıp ediyorsun ama Cücü.
Lan yine ne oldu?
O senin de deden.
Ha ha dedem oldu mu? Sindi mi içine?
Ya tamam kızma. Ya kalkacağım da Çiçek gözünü kapatsın.
Oğlum ne varsa giymişsin zaten üstüne.
Ya niye gülüyorsunuz? Dedem hep derdi ki içlik giyen de piçlik olmaz.
Oğlum bu devirde içlik mi kaldı? Ayrıca Çiçeğin sana bakması lazım ki gözünü kapatıp çıplak falan hayal etmesin seni.
Aa ne biçim konuşuyorsun? Hem neyini hayal edeceğim ben bunun?
Aşk olsun Çiçek. Yani ben hayal edilecek bir erkek değil miyim?
Yok Armağan, o manada söylemedim. Tamam tamam hadi kapattım gözümü. Ne yapacaksak yapalım. Barda bir sürü işim var. Hadi ne yapacaksak yapalım artık.
Tamam.
Niye gülüyorsun ya? Açayım mı gözümü?
Ay hayır açma açma. Tamam Çiçek. Açabilirsin.
Okey. Hadi başlıyoruz. Hadi bakalım.
Çiçek, çiçek baksana be.
Efendim patron?
Bizim Armağan'ın birisini bulmamız lazım.
Birisi derken?
Kadın yani. Manita, sevgili.
Ay yok patron. O iş çok büyük sorumluluk. Ben hiç giremem. Kavga ederler, ilk sana anlatırlar. Ayrılırlar, sen barıştır isterler. Basar beni o işler.
Yahu tamam, evlendirelim demiyorum. Bak aramızda kalsın. Bizim oğlan Bakir. Daha eline kadın eli değmemiş. Sıfır kilometre. Paketi açılmamış daha bu çocuğun. E iade de edemiyoruz gördün. Elimizde mi kalsın?
Ya.
Arkadaş arkadaşın pezevengidir. Bu uygulamalar çıkmadan önce kim kime sevgili buluyordu? Arkadaş arkadaşa.
Yalnız pezevenk falan demezsek patron. Ayıp oluyor.
Tamam, pezevenk demeyelim. Şey diyelim.
Ne diyelim?
Yani şimdi hangi meslek grubunu seçsek sorun yaşayacağız. Boş ver, sen aç hesabını bakalım bir. Bu nasıl?
Yok, onun sevgilisi var patron.
Peki bu?
Yani bilemedim.
Ya kızım nesini bilemedim. Güzelim kız işte. Var mı yok mu sevgilisi?
Yani yeni ayrıldı da şimdi İrem hızlıdır biraz. Bizim çocuğu üzebilir.
Olur olur. İrem için de yaraları sarma zamanı. Hem kadınlar bu dönemde çok seçici olmazlar. Hem zaten Armağan Kanı gibi olduğundan ona da hızlı biri lazım ki durum dengelensin.
Yok yok olmazlar bence.
Ya kızım şuna bak. Oğlum çocuk. Yapay değil bir kere. Temizliğine önem veriyor. Ne var bunda? Kediler temizlenirken yanılırken sorun yok. Benim Armağan'ın parmağını kulağına sokmuş sorun. Siz kadınlar çok şekilcisiniz vallahi bak. Çok. Neyse. Tamam sen ara onu bu akşam gelsin. Tanıştıralım şunları bir. Hem yuva yapanın yuvası olur çiçek.
Peki tamam çağıracağım ya. Telefonum.
Hadi yine iyisin lan.
Ne oldu Cücü?
Senin için bir adayımız var. Çiçeğin arkadaşı.
Esah mı?
Esah tabii lan Esah.
Yani Çiçek biliyor mu? Ya Cücü bilmese miydi keşke?
Oğlum bunda utanılacak, sıkınılacak bir şey yok. Rahat olacaksın tamam mı?
Sen öyle diyorsan.
Oğlum sen milli olmak istemiyor musun?
Ya istiyorum.
E o zaman armutun sapı, üzümü çöpü bir kenara bırakacaksın.
Patron patladık.
Ne oldu?
Ya Selim hasta olmuş, bütün gece gelmeyecekmiş, tek kaldım ya.
Hay amına koyayım ya. Bu akşam nasıl çıkaracağız biz? Selim olmadan her yere yetişemeyiz ki.
Tamam Cücü, sinirlenme. Ben yardım ederim Çiçeğe.
Yok. Sen ne anlarsın lan garsonluktan?
Ben köyde dedemlere az çay kahve taşımadım.
Yok yok olmaz. Senin kız gelecek.
Ya tamam Cücü, o gelene kadar yardım ederim. Hem belki beğenirsen burada çalışmaya başlarım. Sana bir yararım olur.
Vallahi ben hayır demem.
İyi. Ne haliniz varsa görün. Ama bak kız geldiğinde sallamak yok. Bu hepimiz için çok önemli.
Tamam Cücü.
Bu akşam milli takım kadrosunu açıklıyoruz. Sana formayı giydireceğiz.
Cücü, ya yapamazsam?
Yapmak zorundasın lan. Oğlum burayla düşünme artık. Biraz burayla düşün.
Afiyet olsun.
Sen yenisin galiba. İlk kez görüyorum.
Ha ben mi? Teşekkürler. Ben Cücü'nün kuzeniyim. Yani buranın sahibinin. Ben üniversiteyi kazandım. Ama üniversite bahane. Ben aslında milli olmaya geldim. Cücü bana çok yardımcı oluyor. Bak bu üstümdekileri o aldı. Güzel olmuş mu? <laughs> Benimki de soru. Zaten bir önceki halimi bilmiyorsunuz ki. <laughs> Bir şey diyeceğim. Aramızda kalsın ama ben bugün bir kızla buluşacağım.
Mutluluklar canım.
Kısmet. Dedem her zaman der ki Allah isterse mermeri geçirttirir dişini, istemezse muhallebi yerken kırar dişini.
Armağan gel bak burada içkilerini bekliyorlar.
Bak ben de yeni insanlarla tanıştım. Ya çok güzel, çok hoş sohbet insanlar var burada.
Aynen aynen öyledirler. İlgilenin.
Pardon. E, canım biz hesap alabilir miyiz?
Hesap? Aa yok, sizin hesap yok.
Nasıl ya? İçki içtik.
Hayır hayır. Dedem her zaman der ki bir erkeğin olduğu yerde kadın hesap öderse o erkeğin çükü düşermiş.
Cüneyt Bey, yeni elemanınız ne eğlenceliymiş.
Çok çok eğlencelidir o.
Al bakalım bu hesap.
Aa, lütfen.
Bu da senin bahşişin.
Ay, teşekkürler.
<laughs> Afiyet olsun.
<laughs>
Oğlum ne yapıyorsun sen? Batıracak mı bizi? Allah'tan kadınlar şaka zannetti.
Ama bak daha çok para kazandık Cücü, ne haber?
Şanslı pezevenk ya.
Cücü ben ne diyeceğim kıza?
Lan hadi hadi.
Armağan?
Ba- bana mı dediniz?
Sen Armağan değil misin?
Ee, evet benim.
İrem ben, Çiçeğin arkadaşı.
Ee, e, nasıl yapalım?
Ha, o kadar diyorsun.
Ne kadar?
Sen bir içki iç de kendine gel.
Aa yok ben içki içmem sağ olun.
Ay, içmen lazım yoksa işimiz zor.
Zaten dedem demişti. Gitme bir başına büyük şehire, oynar der götünle başınla şevkli diye.
Deden de mi olacak? Yani sizin için sorun yoksa benim için deneyim olur.
Aa yok canım dedem köyde benim.
Ay köy falan gelemem ben, soğuktur orası.
Aa yok canım soba yanar sıcacık.
Ay hadi iç de kendine gel.
İyi içeyim o zaman.
Güzel mi?
Değil.
İçtikçe güzelleşir o. Eğlenelim mi biraz?
Ben sen ne derse onu yapacağım.
O zaman önce üstümüzdeki fazlalıklardan kurtulalım. Ben seni ısıtacağım birazdan.
Kurtulalım.
Bu sefer bu iş tamam Çiçek. Süper ya, kurtuldum galiba.
Hem bakarsın İrem'in yanına taşınır.
Oo, ondan sonra seks, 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 seks. Ay ağzım oluyorsun Çiçek.
Şerefsiz.
Ya sen beni dinlemiyorsun ki. Yine yanlış anladın. Ya beni bir dinlesen.
Allah belanı versin. Ben seni dinlemek istemiyorum ki.
Bu sefer uyku öncesine denk getirdi ama iz falan kalmaz. İnsaflı kadınmış.
<laughs> Çok hızlısın. Senin atın mı var?
Hayır yok ama bu gece sen olacaksın. Sert olunca çıkıyor tadı.
Ananı avradını sikeyim.
Sevdim bunu. Önce ben kırbaçlayacağım, sonra sen kırbaçlarsın.
Hayır, hayır ben ben sevmem öyle şeyler.
Seversin, içki gibi bu da alışırsın. Gel buraya.
Hayır hayır istemem. Hayır.
Gel buraya.
Orospu çocuğu!
Armağan gel bak, ayıp oluyor misafirlere böyle davranman.
Ben de bu şehirde misafirim ama bana da ayıp oluyor. Ya götüm acıdı götüm. Isırgan otuna oturmuşum gibi acıyor götüm.
Gel bak, söz bir şey yapmayacağım.
Söz mü?
Söz.
Oh, oh, oh!
Ne oldu oğlum? Makine tutukluk mu yaptı?
Makineyi abicim, kız manyak çıktı.
Armağan gel aşkım.
Aa ben, ben barın arkasına saklanıyorum. Koru beni.
Armağan nerede? Nerede Armağan? Nerede? Nerede Armağan? Nerede Armağan diyorum size?
Olmadı cücü. Kız manyak çıktı. Ama ben inanıyorum düzgün birisi çıkacak karşıma. Hemen pes etmeyeyim değil mi cücü?
Senin bulacağın kızı sikeyim Çiçek.
Vallahi patron ben de bu kadarını bilmiyordum. Hem niye ben bu hikayenin ortasında buldum ki kendimi?